kıyamet alametleri imtihanı bozmaz. Sual Bazıları, bizler bu dünyaya imtihan edilmek için gönderilmişiz. Bu imtihanı bozacak derecede açık deliller gelemez. Mesela güneş batıdan doğmaz. İslamiyetin batıdan yayılacağı diye tevil gerekir. Dabbetül arsa, hadislerle bildirildiği gibi insanların alnına mühür vuran bir hayvan değil, AIDS hastalığının virüsü olarak tevil gerekir. Mehdi'nin geldiğini herkes bilemez. Davul zurnayla gelecek değil. İsa'nın ve Mehdi'nin gelmesi gibi kıyamet alametleriyle ilgili bütün hadislerin senetleri sahih olsa da Kur'an'ın ruhuna aykırıdır. Bütün hadisleri Kur'an'ın ruhuna uydurarak tevil etmek gerekir diyorlar hem hadislerin senetleri sahih olsa da itibar edilmez derken, bir yandan da onları tevil etmek gerekir deniyor. Bu bir çelişki değil mi? Cevap Senedi sahih olsa da itibar edilmez demek, bu sözü Allah Resulü söylemiştir ama yanlış söylemiştir demektir. Senedi sahih olan meşhur hadisi şeriflere inanmamak küfre kadar götürür. İkincisi, hadis alimleri hadislerin haşa Kur'an'a aykırı olduğunu, imtihan için gönderildiğimizi bilememişler de şimdiki türediler mi biliyor? Hadis-i şeriflerle bildirilen kıyamet alametleri niye imtihanı bozsun ki? Bir harikulade olay olunca veya bir keramet görülünce yahut mucizeler meydana çıkınca imtihan bozulur mu? Din kitaplarında bildiriliyor ki, Peygamber Efendimizin bin kadar mucizesi görülmüştür. Buna rağmen Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler ve birçok müşrik iman etmemiştir. Demek ki mucize ve keramet gibi olaylar imtihanı bozmuyor. Üstelik bunlar olunca iman edin denmiyor ki. Aksine imtihan müddetinin bittiğini, bundan sonra yazmanın kabul edilmeyeceği bildiriliyor. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki: "Rabbinin bazı ayetleri, alametleri geldiği gün önce iman etmemiş veya imanında hayır kazanmamış olana o günkü imanı fayda vermez." En'am suresi 158. ayeti. Ayet-i kerimede bildirilen alametlerden üçünü Peygamber Efendimiz şöyle açıklıyor: "Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O zaman herkes iman ederse de imanı fayda vermez." Şu üç şey ortaya çıkınca iman etmemiş veya imanından hayır kazanmamış olana imanı fayda vermez. Güneşin batıdan doğması, Deccal ve Dabbetül Arz. Avrupa Müslüman olunca iman fayda vermez mi? Güneşin batıdan doğması aklende, de mümkündür. Tevile ihtiyaç yoktur. Allahü Teala dünyayı şimdiki yörüngesinden çıkarır, başka yörüngeye girer dönüşü değişince güneş batıdan doğmuş olarak görülür. Peygamber Efendimiz o hadisi şerifi Arabistan'da söylemiştir. Arabistan'a göre batı Avrupa değildir, Afrika'dır. Afrika Müslüman olacak dense biraz daha az yanlış olur. Türkiye'ye göre Avrupa batıdadır. Asya'ya göre de Türkiye batıdadır. Her ülkenin batısında başka bir ülke vardır batının Müslüman olması demek, bütün dünyanın Müslüman olması demektir. Batıda olmayan tek ülke yoktur. Çünkü dünya yuvarlaktır. Bu tevilin ne kadar mantıksız ve saçma olduğu meydandadır. Güneş batıdan doğunca tövbe kapısı kapanır. İman edenin imanı fayda vermez hadisi şerifi, yukarıdaki saçma tevile göre, Afrika veya Avrupa yahut bütün dünya Müslüman olunca tövbe kapısı niye kapansın ki tövbe kapısı kapalı iman edene imanı fayda vermiyor bunlar nasıl müslüman olacak ki öyle ya ötekine tevil bulan buna da bir kulp takabilir peygamber efendimizin hadisleri bulmaca bilmece gibi değildir müteşabih olanlar hariç hepsi anlatıldığı gibidir ben elma dersem sen muz anla ben kocakarı dersem sen kız anla cinsinden değildir Haşa Resulullah niye böyle söylesin ki? Bunun gibi salat duadır, namaz diye bir şey yok diyenler çıkmıştır. Tevil ederek dini bozmak veya yıkmak mı istiyorlar? AIDS hastalığına da Kur'an-ı Kerim'de bildirilen hayvan olduğunu söylemek yanlıştır. İlgili ayeti kerime meali şöyle. O söz başlarına geldiği zaman kıyamet alametleri zuhur edince onlara yerden bir hayvan çıkarırız bu hayvan onlara insanların ayetlerimize kesin bir iman etmemiş olduklarını söyler. Nem Suresi 82. Ayeti Dabbetül Arz hakkında birçok hadisi şerif vardır. Feraiidül Fevaid, Muhtasarı Teskire-i Kurtubi, Megari Zaman ve El Kavlül Muhtasar Fi Alamatil Mehdil Muhtazar isimli kitaplardaki hadisi şeriflerden birkaçı şöyle. Dabbetül Arz'ın deve ayağı gibi dört ayağı ve kuş gibi kanatları vardır. Başı öküz başına, kulağı fil kulağına, kuyruğuysa koç kuyruğuna benzer. Dabbetül Arz, Asayi Musa ile mümine dokunur, alnına cennetlik yazılır, yüzü nurlanır. Kafire mührü Süleyman'ı vurur, cehennemlik yazılır, yüzü simsiyah olur. İnsanlar bu hayvandan kaçarlar. Kimi ondan korkarak namaza durur. Hayvan bunun yanına gelir. Ey kişi, şimdi mi namaz kılıyorsun diyerek yüzünü damgalar. Böylece müminler, kafirlerden ayırt edilerek tanınır. Hazreti Mehdi davul zurna ile gelmeyecek ama gökten bir melek bunu haber verecek ve bütün dünya duyacaktır. İki hadisi şerif meali. Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacak. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir sözünü dinleyin diyecektir. Ehl-i beytimden bir zat yeryüzüne hakim olmadıkça kıyamet kopmaz. Onun anlı açıktır, kemer burunludur. Yeryüzü zulümle doluyken o dünyayı adaletle doldurur. İdaresi yedi yıl sürer. Mehdi'yim diyenler geldi de hangisi dünyayı adaletle doldurdu? İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki, Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkması, Güneşin batıdan doğması, Hazreti İsa'nın gökten inmesi, Deccal'in ve diğer kıyamet alametlerinin hepsi aynen hadis-i şerifte bildirildiği gibi tevilsiz olarak zamanı gelince gerçekleşeceğine inanırız. Kıyamet alametlerini tevil etmek İmam-ı Azam'ın sözüne aykırıdır. Hiçbir İslam alimi kıyamet alametlerini tevil etmemiştir. Buna rağmen tevil etmeye çalışmak biz bunlara inanmıyoruz ama bunu da açıkça diyemiyoruz demenin başka şekli değil midir?